iki bin yirmi üç yılında Türk Savunma Sanayii'nin yıldızları T C G Anadolu, MİLGEM projesi, Türk İHA ve SİHA'larıydı. iki bin yirmi dörtte ise ilk milli muharip uçağımız Kaan'ın ilk uçuşu Türk milletinin gönlünü okşadığı gibi aynı zamanda A B D'den Çin'e, Hindistan'dan Rusya ve Almanya'ya kadar ses getirdi. Bugün Türk savunma sanayiinin ışıltılı projeleri ele alındı. iki bin yirmi dörtte Türk savunma sanayiinin öne çıkan projeleri MİLGEM projesi kapsamında Ada sınıfı korvet ve ardından İstif sınıfı firkateyn projeleri hayata geçirildi. iki bin yirmi dört yılında bu kez Milgem'in Hava Savunma Harbi Fırkateyn projesi T F iki bin kararı alındı. iki bin otuzlu yıllarda hizmete girmesi beklenen yüz kırk dokuz metre uzunluğa, sekiz bin üç yüz tonluk deplasmana ve yirmi sekiz deniz mili sürate sahip olacak geminin tüm silah sistemleri ve sensörleri de yerli ve milli olacak. İstif sınıfı fırkateynlerdeki su üstü gemilerine kullanılan karşı güdümlü mermi silah sistemi yerine Midlas dikey atım sistemi yerleştirilecek. Böylece T F iki bin fırkateynleri baş üstündekilerle birlikte Siper, Hisar D ve geliştirilmiş S A Sparrow hava ve füze savar sistemleri kullanılabilecek. Aynı zamanda üç yüz seksen dört hava savunma veya bir kısmı su üstü gemilerine karşı güdümlü mermiler kullanılabilecek. Benzer şekilde milli yakın hava füze savunma sistemi Gökdeniz de kıç üstüne monte edilecek. Aselsan tarafından geliştirilen TOLUN adlı minyatür bomba mühimmatı SADAK dört T sistemi tarafından da kullanılacak hale getirildi. Böylece F on altı uçakları iki ayrı yükleme istasyonunda taşıyacağı sekiz adet TOLUN füzesini ve aynı veya farklı hedefte ateşleme yeteneği kazandı. yüz kilometre menzile sahip TOLUN iki yüz elli librelik M K seksen bir bombalarının muadili olup bir metrelik güçlendirilmiş betonu delme yeteneğine sahiptir. Akıncı TİHA'ları tarafından da kullanılan TOLUN ve SADAK dört T silah sistemi Aselsan'a yeni ihracat başarısı da getirdi. TÜBİTAK'ça başlatılan Makine Kimya ve Endüstrisi Anonim Şirketi, TÜBİTAK-SAGE ile Koç Savunma İşbirliği ürünü Malaman Akıllı Dip Mayını projesinde de atış testi başarıyla gerçekleştirildi. Böylece yakın gelecekte deniz kuvvetlerinin bu alandaki dışa bağımlılığı sona erecektir. Bu mayınlar savaş gemileriyle insanlı ve insansız denizaltı platformları tarafından istenilen bölgeye dökülebilmektedir. Makine kimya endüstrinin mevcut üretim kapasitesi sayesinde ihtiyaç duyulan enerjik ham madde ihtiyacı yurt içinden karşılanacaktır. Bu arada iki bin yirmi üç yıl sonlarına doğru Türk Deniz Harp Silah ve Araçları Sanayi birden fazla tipte insansız deniz aracı geliştirdi. Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından üretici firmalara insansız deniz araçlarının istihbarat, keşif, gözetleme, su üstü harbi, denizaltı savunma harbi, elektronik harp, mayın karşı tedbir ve kamikaze maksatlı SİDA üretimi görevleri verildi. Bayraktar AKINCI Taarruzi insansız hava aracına yerli mühimmat ve sistemlerin entegrasyonu kapsamında Roketsan tarafından geliştirilen Çakır Seyir Füzesi'nin Şubat iki bin yirmi dört sonundaki atış testi başarıyla tamamlandı. Sinop atış alanında yüz kilometre mesafeden ateşlenen Çakır, saatte sekiz yüz kilometre hıza ulaşarak Karadeniz üzerindeki hedefi tam isabetle vurdu. Çakır füzelerine sahip olacak Akıncı TİHA'ları projenin hizmete girişiyle yarı delici parçacık etkili başlığıyla zırhlı ve zırhsız kara ve deniz hedeflerine karşı etkili kullanımıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin caydırıcılığına önemli katkı sağlayabilecektir. Doha'daki DIMDEX iki bin yirmi dört Uluslararası Denizcilik Savunma Fuarı'nda Roketsan, geliştirmekte olduğu Levent yakın hava savunma füzesinin tam ölçekli halini ilk kez sergiledi. yetmiş kilogramlık ağırlığı ve on bir kilometrelik menziliyle Levent, Türkiye'nin ada sınıfı korvetler için planladığı ama Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptırımına takılan RAM yakın hava füze savunma sistemi yerine de kullanılabilecektir. Bu arada Savunma Sanayi Başkanlığı bir nokta sekiz milyar dolarla iki bin yirmi üçte sektörün ihracat şampiyonu Baykar'ın savunma ve havacılık sektöründeki ihracatın üçte birini tek başına yaptığını açıkladı. Sonuç itibariyle bu kısa potporide bile Türk savunma sanayinin başarılarının katlayarak yükseldiği, teknolojik üretimden teknoloji üreten aşamaya geçtiği daha net görülebiliyor. Ama artık yetinmiyoruz. Arzumuz hala yerli üretim motor, metalurji ve nanomikron çip sanayi.